Buradan sesimizi duyan herkese merhabalar. Ben Mehmet YÜKSEL. yirmi beş yıla yakındır e, turizm sektöründe hizmet vermekteyim. yirmi bir yılı esnaflık olmak üzere. E, uzun zamandan beri takip ettiğim, yani ilgimi çeken bir e, meslek vardı. E, emlak sektörünü merak ediyordum açıkçası. Aynı zamanda e, takdir ettiğim ve beğendiğim Yusuf Karadiz, önceden tanıdığım Yusuf Karadiz beyefendiyi e, videolarını izliyordum. Satışlarını sattım gitti. E, satışları beni açıkçası ilgimi çekiyordu benim. Bu süreçte Yusuf Bey'i aradım, e, bir görüşme talep ettim. Yusuf Bey dedim, zamanınız varsa bir çay içelim dedim. Yusuf Bey de hay hay dedi, tabii ki dedi. Randevuleştik ve ofis, nihayet ofiste buluştuk. E, yine biraz muhabbet ettikten sonra e, dedim ki Yusuf Bey, bu sektör nasıl, e, biz de yapabilir miyiz? E, Yusuf Bey dedi ki sen istersen dedi, e, biz sana destek oluruz, yapabilirsin, e, açıkçası yapacağına inanıyorum dedi. Olur dedik ve nihayetinde biz e, karar verdik. Yani görüşmeye gittim ofisten bir emlak danışmanı olarak çıktım, gayrimenkul danışmanı olarak. E, ve biz başladık. E, açıkçası bayağı da mesafe aldığımızı düşünüyorum. Bu süreçte sağ olsun e, bir beş aylık sürecin hemen hemen tamamında biz eğitimler gördük. Realty World ve Y K Gayrimenkul'ün e, online eğitimlerine katıldık. Kendimizi e, yetiştirdik, yetiştirmeye çalışıyoruz. E, bu süreçte bize destek olan herkese teşekkür ederim. Ayrıca Yusuf Bey'e de çok teşekkür ediyorum. E, bize çok destek oldu. Yani e, sıkıştığımız yerde Yusuf Bey şurası nasıl olacak, nasıl yapacağız e, dediğimizde sağ olsun bizi kırmadı. Gecenin saat on ikisi, biri fark etmez dedi. Siz arayın yeter ki dedi. Hani her sorumuza cevap aldık. Ona da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Ee, Yusuf Bey'in sayesinde biz bu işe girmiş olduk. Açıkçası ben memnunum. İşi de sevdim. Ee, aynı zamanda e, ilk aydan satışlarımı yaptım ama son üç aydır e, işlemlerimin bir öbür aya aksamasından dolayı hani ayın birine sarkıyor ve o işlem o aya ait olduğu için biz e, birincilik hakkımızı kaybettik tabii ama nihayetinde ofisteki öbür arkadaşlarımdan birisi kazandı. E, ama bu arada ben kendimi yetiştirdim. Bu arada e, bu ayda o kaybettiğim kupama kazandım. Buradan bu sektörde ben de yapabilirim, yapabilir miyim diye düşünen, kendine güvenen arkadaşları davet ediyorum. Gerçekten güzel, eğlenceli bir sektör. Kendi fikirlerinizi ortaya koyabileceğiniz bir sektör. Ee, buyursunlar, gelsinler. Ee, onlar da bu sektörden kendilerine düşen payı alsınlar diyorum. Ee, Ben Mehmet YÜKSEL, Realty World Y K Gayrimenkul adına teşekkür ediyorum. Müşterilerimize, bizi tercih eden, ofisimizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, saygılarımla.